Venezuela'da geçici devlet başkanı olarak görevi devralan Delcy Rodriguez'den, Amerika Birleşik Devletleri'ne dikkat çeken bir çağrı geldi. Rodriguez, sosyal medya hesabı üzerinden yayımlandığı mesajda, Venezuela'nın dış tehditlerden arındırılmış, karşılıklı saygıya dayalı bir ortamda yaşamak istediğini vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri hükümetine açık bir işbirliği çağrısı yapan Rodriguez, barış içinde bir arada yaşama taahhüdünü yineledi. Bölge ülkeleriyle dengeli ve saygılı ilişkiler kurmaya öncelik verdiklerini belirten Venezuela yönetimi, uluslararası hukuk çerçevesinde ortak kalkınmayı esas alan bir yaklaşım talep etti. Rodriguez, mesajında Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'a da doğrudan seslendi. Başkan Donald Trump, halklarımız ve bölgemiz savaş değil, barış ve diyaloğu hak ediyor, ifadelerini kullandı. Bu mesajın, Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun uzun süredir dile getirdiği görüşlerle örtüştüğünü belirten Rodriguez, barış çağrısının artık tüm Venezuela halkının ortak mesajı olduğunu söyledi.